Sen ne yaptığını sanıyorsun Nilüfer? Bizi daha ne kadar dağıtmak istiyorsun? Nedir bizden istediğin söyler misin?
Her şey çok güzeldi Onur. Bu hale sen getirdin. İzin verseydin çok mutlu olabilirdik.
Ben seninle hiçbir şey olmak istemiyorum. Tek istediğim bir an önce yakamızdan düşmen, anladın mı?
Ben senin mutsuz olmanı hiç ama hiç istemedim. Onur, seni seviyorum.
Hayatımı mahvettin ya. Bu nasıl sevgi?
Sen kendini ne sanıyorsun? Ha?
Çık buradan. Yalnız kalmak istiyorum.
Nilüfer, senin bu boş özgüvenine öyle hayranım ki. Bizi tehdit ettikten sonra seni burada tutacağımızı mı sandın?
Tabii. Bana muhtaçsınız. İpleriniz elimde.
Gerekirse dedeme gider kendim anlatırım ama yine de sana bu zevki tattırmam. Hemen eşyalarını toplayıp gidiyorsun buradan. Bir daha da hem ailemden hem de şirketimden uzak duruyorsun. Anlaştık mı?
Ben bu şirkete gecemi gündüzümü verdim. Burada olmak benim hakkım.
Nilüfer, sen beni duymuyor musun ya? Ne hakkı ya? Hemen defoluyorsun buradan.
Abim bu duruma çok sinirlenecek ama.
Aileme zarar veren kişileri dışladığım için kocam beni anlayacaktır. Eminim.
Çıldırmış bu kız ya.
Ne diyor?
Bir şey dedi yok, ne desin, saçmalıyor işte. Of ya of ya, kabus gibi bitmedi bir türlü. Ne yapacağız şimdi?
Çok basit. Nilüfer gidecek.
Ya dediğini yaparsa?
Yaparsa yapsın. Bizi tehdit ediyor diye aramızda barındıracak değiliz ya.
Hep benim yüzümden. Keşke başından beri Pınar'ı dinleseydim. Hep kıskandığı için, Nilüfer'den hoşlanmadığı için saçmalıyor zannettim.
Vallahi kaptan, kadınları bu konuda küçümsememek gerek. Gümüş hangi kadın hakkında ne dediyse çıktı.
Hatırlıyorum.
Beril'de de bu böyle oldu, Derin'de de böyle oldu. Ama ben ikisinde de inanmadım. Ya bazen canımız yanmadan gerçekleri göremiyoruz. Ama şimdi Gümüş ne derse doğrudur benim için. Bak neler atlatmışız. Bunu da atlatacağız, merak etme kaptan.
Gümüş Hanım, bugün göndereceğim diye söz verdiğiniz desenleri göndermemişsiniz hala.
Son kontrolleri yapıyorum. Birazdan göndereceğim. Söz verdiğim gibi.
İyi, geç kalmayalım lütfen. Bu arada imzalamanız gereken bazı evraklar var.
Engin ne oldu? Çok gerginsin. Kötü bir şey mi oldu?
Beni merak ettiğiniz için teşekkür ederim Gümüş Hanım. Ama özel hayatımızla iş hayatımızı birbirine karıştırmama kararı almıştık, unuttunuz mu?
Anlıyorum.
Gümüş Hanım, bu yazıyı hemen fakslamam gerekiyor. Paris'teki işle ilgili haklarımızdan vazgeçtiğimize dair bir belge. Ödeyeceğimiz tazminatla beraber ikimizin de imzasını istiyorlar.
Ya ne olur bu durum içime hiç sinmiyor. İşten böylece vazgeçmemize gerek yok ki. İkimize de uyan bir yöntem bulabiliriz. Bir daha oturup ayrıntılı biçimde düşünsek ha?
Gümüş, kusura bakma ama ben iş konusunda artık sana pek güvenemiyorum. E siz işinizi eşinizle aranızdaki duygusal durumunuza göre ayarlıyorsunuz. Bu da bana çok zarar veriyor. Ben bir daha böyle bir hata yapamam Gümüş. Sonunda ortaklığımız bitecek, ondan korkuyorum.
Ya bak haklısın ama bu...
Gümüş, bunları konuşmamız anlamsız, öyle değil mi? Biz bir karar verdik. Lütfen imzalar mısın? Lütfen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sana da.
Bakalım anlarız şimdi.
Hah, geldiniz mi? Dedeniz yukarıda sizi bekliyor. Çocuklar bir şeyler var. Çok da sinirli, haberiniz olsun.
Bir şey söyledi mi sana?
Geldiğinden beri söylenip duruyor. Korkumdan yanına bile girmedim doğru dürüst. Bomba gibi her an patlayabilir. Hadi, hadi.
Nilüfer kovulmanın acısını çıkarmak için hemen aramış olmasın?
Öyle bir şey yaptıysa onu boğacağımı tam anlamamış demektir. Gel.
Beni çağırtmışsınız.
Yo, çağırtmadım. Müsaitse görüşmek istiyorum dedim.
Her neyse. Sorun nedir? Hemen halledersek sevinirim Gümüş Hanım. Bir misafirim gelecek de.
Otursana. Biraz konuşmak istiyorum Engin.
Dinliyorum. Dedim ya misafirim gelecek diye.
Lütfen. Otur.
Evet.
Engin, ben arkadaşlığımızı çok özlüyorum. Bu uzaklığa dayanamıyorum. Birdenbire iki yabancı gibi olduk. Tamam, çok haklısın. Böyle olmasını inan ben de istemezdim. Sana söz verdim. Tutamadım. Ama Mehmet benim hayatım. Belki de en zayıf noktam. Beni arkadaşın olarak anlıyorsun, biliyorum bunu.
Aslında anlamıyorum Gümüş.
Gümüş. Bak bunları söylemek bana düşmez ama. Ya sen seni hak etmeyen bir adam için her şeyini riske atıyorsun. Bak gör çok yakında yine kalbini kıracak senin. Hep böyle yapmıyor mu? O yapıyor, sen koşulsuz bağışlıyorsun. O yapıyor, sen koşulsuz bağışlıyorsun. Artık o da bunun rahatlığı içinde olduğu için istediği gibi davranıyor. Farkında değil misin? Senin nasıl olsa sonunda ona yine kapıyı açacağını biliyor çünkü.
Engin bu sefer her şey farklı.
Hep öyledir. Gümüş bak. Ya düşünsene, bir vazo kırılmışsa onu neyle nasıl yapıştırırsan yapıştır artık eskisi gibi olamaz. Bana sorarsan sizinki kaybedilmiş bir ilişki. Bence senin gibi bir kadının ne o ailede ne de bu evlilikte yeri var. Onlar için boş yere kendi hayatını heba ediyorsun Gümüş.
Mehmet yoksa benim bir hayatım yok zaten. Tamam belki söylediklerinde haklı olabilirsin. Ama aşkım için her şeye değer.
Kendinden bile vazgeçmeye ha?
Evet.
Hadi kızım, bir saattir tövbe tövbe.
Affedersiniz efendim, hemen çıkıyorum.
Dede ne oluyor?
Hı.
İyi misin sen?
Hayır, hiç iyi değilim efendi. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Asıl siz anlatacaksınız neler olduğunu. Daha ben ölmeden Afyon'daki bütün mallarımı bir bir elinizden çıkarıyormuşsunuz.
Anne? Ne oluyor?
Deden Mehmetleri şirketten çağırdı. Şimdi içeride yüksek sesle bir şeyler anlatıyor. Galiba memnun olmadığı durumlar var.
Onur da mı içeride?
Onur, Bahar, hepsi.
Onur beni sorarsa atölyede olduğumu sakın söyleme. Dışarı çıktı, nereye gittiğinden haberim yok falan de, tamam mı anne?
Sen Onur'dan nasıl kaçacağını bırak da... dedene bebeği nasıl açıklayacaksın onu düşün.
Dedemin ne diyeceğinden daha önemli sorunlarım var şu anda anne.
Sen öyle san. Deden asla boşanıp da bir çocuk doğurmana izin vermez. Hele de bu evde.
Ben de giderim o zaman.
Doğru, yapmadığın şey mi? Bana bak Pınar, aklını başına al. Bir an önce kararını ver. Yoksa işler daha da sarpa saracak. Kocanla barışıyor musun, ayrılıyor musun? Bu bebeği istiyorsan, Onur'la ortak bir yol bulmanız gerek ona göre.
Anne, bak sergime çok az kaldı. Şu anda tek düşünmek istediğim bu.
Doğru söylenince kaçarsın hemen zaten.
Ya işte böyle dede. Dava sonucu bir darboğaza girdik. Yani bu yüzden birkaç gayrimenkulü elimizden çıkarmak zorunda kaldık.
Peki bunlardan benim neden haberim yok?
Ee, seni üzmek istemedik dede. Zaten şu anda her şey kontrol altında.
Bu böyle olmayacak, anlaşıldı. Şirkete geri dönüyorum. Yeniden bilfiil çalışacağım.
Tabii ki dede. Sen şirketin kurucususun. İstediğin zaman işlerinin başına geçebilirsin. Ama sen geri geliyorsan benim istifa etme zamanım gelmiş demektir.
Doğru kararın bu olduğuna mı inanıyorsun?
Kesinlikle. Çünkü bu artık bana güvenmiyorsun, bizi kontrol altında tutmak istiyorsun demektir. Ben böyle bir durumda kendimi yararsız kötü hissederim. Toplantı bitti herhalde.